21. sorumuzda bir pizza dükkanında müşteriler için aşağıdaki kampanyalar düzenleniyor. Bir pizzanın kampanyası satış fiyatı 50 lira olduğuna göre 3 pizza satın alan bir müşteri, 2 pizza satın alan bir müşteri ve 1 pizza satın alan müşteri toplamda en az kaç lira öder diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar 3 pizza satın alan müşteri 3 alıp 2 ödediğinde en küçük tutarı ödeyecektir. Dolayısıyla 3 tane pizza aldığında 2 tane 50 lira ödemiş olur. Artı diyelim 2 tane pizza alan ikinci pizza yarı fiyatına olduğunda en az parayı ödeyecektir. Yani birinci pizzayı 50 liraya alırken artı diyelim ikinci pizzayı yarı fiyatına yani 25 liraya almış olacak. Artı bir pizza satın alan bir müşteri ise burada %20 indirimli yani 50'nin %20'sini hesaplamaya çalışırsak sıfırlar giderken burada 10 lira indirim olacak. 50'den 10 çıkardığımızda 40 liraya bir tane pizzayı almış olacak. Şimdi hepsini toplarsak arkadaşlar 100 artı 75 artı 40 dersek 115 artı 100'den toplam tutar 215 olur. 22. sorumuzda 1'den 10'a kadar numaralandırılmış 10 tane kutu verilmiş ve kutu numarası çift olanlara kutu numarasının yarısının bir fazlası kadar. Arkadaşlar burada çift sayılarımız 2, 4, 6, 8, 10 olurken yarısının bir fazlası yani 1 artı 1 diyelim. 2'nin yarısı 2 artı 1 diyelim. 6'nın yarısı 3 artı 1 nokta nokta 10'un yarısı da 5 artı 1 top atılmış olacak. Şimdi kutu numarası tek olanlara yani 1, 3, 5, 7 ve 9'a ise kutu numarasının 2 katının 1 eksiği. 2 katı 2 olup 1 eksiği 1 olacak. 2 katı 6 olup bunun 1 eksiği 5 olacak. 2 katının 1 eksiği 9, 2 katının 1 eksiği 13 ve 18'in 1 eksiğinden 17 tane top da buraya atılmış olacak. Bize sorulan kutulara toplam kaç tane top atıldı? Şimdi arkadaşlar bunları topladığımızda burası 1'den 5'e kadarki sayılar toplamı olurken biz bunun 5 çarpı 6 bölü 2'ye yani 15'e eşit olduğunu biliyoruz. Artı diyelim burada ise 2 kere 1, 2 kere 2'den 2 kere 5'e kadar yani 5 tane birimiz var. Dolayısıyla toplamları 5 olacaktır. Artı buradaki sayıların toplamı ise bu ikisini topladığımızda 30, 10 daha eklersek 40, 5 de burada olduğu için 45 olurken bunların hepsinin toplamı 65 olacaktır. Bir de kutu numarası asal olan sayıları ise yukarıdaki işlemlere ek olarak kutu numarası kadar top konuluyor. Yani arkadaşlar buradaki asal sayılarımız 2, 3, 5, 7 olurken şimdi bunlara da Ekstra olarak bunların toplamı kadar top konulduğu için bunların toplamı da 17 olup bunu da 17 ile toplamış olursak sorumuzun cevabı 82'ye eşit olur. 23. sorumuzda doğrusal bir yolda sabit hızla hareket eden aynı noktada bulunan A ve B araçları için hemen şöyle yol haritamızı çizmeye çalışalım. Aynı anda zıt yönlerde hareket ederse 4 saat sonra aralarındaki uzaklık 480 oluyormuş. Şimdi arkadaşlar bunlar zıt yönde hareket ettiğinde aralarındaki mesafenin 480 olduğu anda buradaki yolumuz A hızı B hızı olsun. A çarpı T olurken buradaki yolumuz ise B hızıyla T saatte alınan yol olduğu için aslında burayı T ortak parantezine alırsak buradan A artı B'nin 480'e eşit olduğunu anlamış oluruz. Aynı yönde hareket ettiklerinde ise 4 saat sonra aralarındaki uzaklık 80 oluyor. Yani arkadaşlar aynı yönde gittiklerinde ise A daha hızlı olursa burada A'nın aldığı yol AK olurken B'nin aldığı yol BK olacak ve bunların arasındaki mesafe 80'e eşit olacakmış. Şimdi buraya da ortak olan K parantezini alırsak ikisinde de saatlerimiz 4 verildiği için arkadaşlar burada K yerine 4 koyduğumuzda A eksi B'nin 20'ye eşit olduğunu, burada da T yerine 4 koyarsak burayı da 4'e böldüğümüzde A artı B'nin de 120'ye eşit olduğunu elde etmiş oluruz. Şimdi bize iki araçtan hızı fazla olan aracın hızı sorulmuş. Yani burada hızı fazla olan A aracı olduğu için bu ikisini taraf tarafa topladığımızda 2A'nın 140'a eşit olduğunu ve 2'ye de bölersek A aracının hızının 70'e eşit olduğunu bulmuş oluruz. 24. sorumuzda bir öğrencinin bir hafta içerisinde farklı sosyal medya uygulamalarında harcadığı süreler sütun grafiğinde ve bu sürelerin uygulamalara göre dağılımı ise daire grafiğinde gösterilmiş. Şimdi arkadaşlar Twitter ve TikTok burada zaten birbirine eşit olarak verilmiş. O halde biz Instagram'la Facebook kıyaslaması yapmaya çalışırsak buranın tamamı 180 derece olduğu için Facebook'un merkez açısı 30 derece olurken şimdi bunların oranı 150 derece bölü 30 derece eşittir. Buradaki saatlerin oranına dersek yeşil olanın saati x artı 4, Facebook sarı olan olduğu için bunun süresi de bize x olarak verilmiş. Şimdi bunları sadeleştirdiğimizde arkadaşlar burası 5'e eşit olurken içler dışlar çarpımı yaptığımızda 5x eşittir x artı 4 olup 4x'in de 4'e eşit olduğu durumda aradığımız x değeri 1'e eşit olur. 25. sorumuzda Ayşe'nin kalem kutusunda siyah, mavi, kırmızı renkli kalemler varmış. Şimdi öncelikle siyah, mavi ve kırmızı yazmış olalım. Kalem kutusundaki siyah renkli kalemlerin dışındaki kalemlerin toplam sayısı denmiş. Arkadaşlar X, Y, Z tane kalemlerimiz olsun. Bunun dışındaki kalemlerin toplamı yani Y artı Z eşittir 7 iken mavinin dışındakiler toplamı X artı Z olacak ve bu bize 11 olarak verilmiş.
Kırmızı dışındakilerin toplamı ise yani Z dışındakileri toplarsak x artı y'nin de 6'ya eşit olduğunu biliyoruz. Burada bizden istenen siyah renkli kalem sayısı yani x olduğu için arkadaşlar bizim x'i bulmaya gitmemiz gerekecek. Şimdi elimizdeki denklemleri taraf tarafa topladığımızda her birinden burada ikişer tane geldiğini görüyoruz. O halde iki ortak parantezini alırsak x, y, z toplamımız bunların toplamından 18 artı 6'dan 24'e eşit olurken x artı y artı z değerimiz 2'ye bölersek 12'ye eşit olacak. Bizden x istendiği için burada verilen y artı z'yi yani 7'yi yerine yerleştirirsek aradığımız x değeri 5'e eşit olur. 26. sorumuzda bir sınıfta ağırlıkları birbirinden farklı olan öğrenciler ile aşağıdaki bilgiler veriliyor. En ağır 3 kişinin ağırlıkları toplamı tüm sınıfın ağırlığının %54'üne eşit. Şimdi arkadaşlar en ağır 3 kişiyi şöyle göstermiş olursak bunların toplam ağırlığına 54x dediğimizde sınıfın toplam ağırlığına 100x demiş olacağız. Ve en hafif 3 kişinin de ağırlıkları toplamı tüm sınıfın ağırlığının %24'ü. Yani burayı 24x dersek. Şimdi arkadaşlar sınıfta en az kaç öğrenci olduğu sorulmuş. Öncelikle bunların her biri x'leri götürürsek 2'ye bölündüğü için aslında buradaki 3 kişinin toplam ağırlığının 12, en ağır olan 3 kişinin toplam ağırlığının 2'ye bölersek 27 olduğunu ve bu toplamın da 50'ye eşit olması gerektiğini anlamış oluyoruz. Şimdi arkadaşlar bunların toplamı 39 olurken demek ki aralarda kesinlikle kişiler de olacak. Şimdi ağırlıklar birbirinden farklı olduğu için burada eğer en hafif ağırlıklarımız 12 olursa bunu 3 kişiye paylaştırdığımızda 12'yi 3'e bölersek her biri 4 olurken farklı ağırlıklarda olduğu için 3, 4, 5 olarak almış olalım. Şimdi aradaki kişilerimizin ağırlığı toplamı arkadaşlar 11'e eşit olacaktı. Ağırlıklar birbirinden farklı olacağı için 5'ten daha büyük bir sayıyla yani mesela en küçük 6 ile 6'dan büyük bir sayı toplarsak 11 olmaz. Yani burasının 11 olması gerekecek. O halde en ağır olan 3 kişinin ağırlıkları toplamı da en az 12 olurken 27'yi geçiyor. Yani ağırlıklarımız bunlar olamazmış. O halde bunları 2 ile çarptığımızda arkadaşlar en hafif olanların 24 olduğu, en ağır olanların toplamının 54 olup toplam ağırlığın da 100 olduğunu ele almış olalım. Şimdi burada yine 24'ü 3'e bölersek her birinin ağırlığı 8'er olurken 7, 8, 9 diyelim. Aradaki ağırlıklar bunları toplarsak 78 olup 100'den 78 çıkarttığımızda burası 22 olmalı. Yani biz burayı 10'u 12 alabiliriz. Ağırlıklar farklı olabilir. Şimdi 54'ü de 3'e bölersek Burası da 18 olurken ağırlıklar 17, 18, 19 gibi sıralanabilir. Yani farklı ağırlıklar elde edebildiğimiz için bu durumda 3 burada, 3 burada, 6, 2 kişi de ortada olduğu için en az öğrenci sayısı 8 olarak bulunmuş olur. 27. sorumuzda Deren, Eylül ve Filiz'in yaşları ile ilgili olarak aşağıdakiler biliniyor. Arkadaşlar şöyle Filiz, Eylül ve Deren demiş olalım. Yaşı en büyük olan Deren ve en küçük olan Filiz. Şimdi bunların yaşlarına da X, Y ve Deren'in yaşına da Z demiş olalım. Şimdi arkadaşlar Deren Eylül'ün yaşındayken, yani Deren Y yaşındayken biz buna Y eksi Z eklemiş olduk. O halde buraya da Y eksi Z eklersek Eylül'ün yaşı 2Y eksi Z olacaktır ve bu bize 12 olarak verilmiş. O halde 2Y eksi Z eşittir 12'mizi yazmış olalım. Eylül Filiz'in yaşındayken, yani Eylül X yaşındayken biz Y'yi X eksi Y ekleyerek X'e ulaşırız. O halde buna da X eksi Y eklediğimizde Filiz'in yaşı da 2x eksi Y'ye eşit olup bu da bize 3 yaşında olarak verilmiş. Yani 2x eksi y'nin de 3'e eşit olduğunu söyleyebiliriz. Bize üçünün şimdiki yaşları toplamı, yani x artı y artı z'nin en az değeri sorulmuş. Şimdi arkadaşlar öncelikle y'lerden kurtulabilmek için alttaki denklemi 2 ile çarpıp taraf tarafa toplarsak burası 4x eksi z olurken 6 artı 12'den 18'e eşit olacak. Şimdi z'yi sağ tarafa geçirdiğimizde 4x eşittir z artı 18 olup arkadaşlar burası 4'ün tam katı olduğu için buranın da 4'ün tam katı olmasını, aynı zamanda z'nin en küçük olmasını sağlayalım. Bu durumda z 2 olurken x değerimiz 5 olacak. O zaman z değerimiz en büyük olamayacak. Yani z'nin 2'ye eşit olmadığını elde etmiş oluruz. Bunu elemiş olduk. Şimdi ikinci durumda arkadaşlar burayı 20 değil de 24 yapmaya çalışırsak burası 6 olurken 4 kere 6 24'tür. Burada da x ile y yine birbirine eşit çıktı. Dolayısıyla bunu da elemiş olduk. Şimdi 28 yapmaya çalışırsak z yerine 10 koyduğumuzda 28 eşittir 4 çarpı 7 olduğu için x değerimiz 7'ye eşit olacak. Şimdi biz x'in 7 olduğunu, z'nin 10 olduğunu elde etmiş olduk. Şimdi bir de bakalım buradaki y hangi değeri veriyor? 2y eşittir 22 olurken y değerinin 11 olduğunu elde etmiş oluruz. 11 bu aralıkta olmadığı için demek ki yaşlarımız bu da olmayacak. O halde 1 4 daha arttırırsak buranın 14 olduğu durumda x değerimiz 8 olurken şimdi z gördüğümüz yere 14 yerleştirirsek buradan 2y'nin 26'ya, yani y değerinin 13'e eşit olduğunu bulmuş oluruz. 13 bu aralıkta olduğu için arkadaşlar bu durumda yaşları 8, 13 ve 14 olurken bu yaşların toplamı da 35'e eşit olur. 28. sorumuzda sadece beyaz ve siyah renkli gömlekleri bulunan Dorukan ve Oğuzhan'dan Dorukhan'ın toplam 15 gömleği, Oğuzhan'ın ise toplam 25 gömleği varmış. Şimdi arkadaşlar öncelikle baş harflerini yazalım ve beyaz gömlek, siyah gömlek diyelim. Aynı şekilde beyaz ve siyah gömlek demiş olalım. Şimdi arkadaşlar Oğuzhan'ın siyah gömlek sayısı Dorukhan'ın siyah gömlek sayısından 10 fazlaymış. Bu durumda Dorukhan'ın siyah gömlek sayısına x dediğimiz zaman Oğuzhan'ın 10 fazla siyah gömleği olduğu için burası x artı 10 olurken buradaki toplam gömlek sayımız 15, buradaki ise 25'e eşitti. Bu durumda beyaz gömlek sayısı 15 eksi x, burada ise ikisini topladığımızda 25 elde edeceksek beyaz gömlek sayımız 15 eksi x'e eşit olmalı. Bir de bize ikisinin toplam beyaz gömlek sayıları, yani bu ikisinin toplamı 30 eksi 2x'in toplam siyah gömlek sayılarına eşit olduğu verilmiş. Yani 2x artı 10'a eşittir dersek 4x eşittir 20 olurken x değerimiz 5'e eşit olacak. Dorukhan'ın kaç tane beyaz gömleği vardır diye sorulduğu için amacımız 15 eksi x'i bulmaksa x'in 5 olduğu durumda buradaki sayımız da 10'a eşit çıkar. 29. sorumuzda yukarıda şifre paneline her bir haneye farklı bir eleman gelecek şekilde bu elemanlar girilerek 4 haneli şifre oluşturulup hem harf hem de rakam kullanarak kaç farklı şifre oluşturulabilir diye sorulmuş. Öncelikle arkadaşlar biz ikisini de kullandığımız durumları hesaplamaya çalışırsak bu biraz uzun olacaktır. Çünkü bir harf 3 rakam olabilir, 2 harf 2 olabilir, 3'e 1 olabilir. Dolayısıyla biz bunu hesaplamaktansa tüm durumumuzda eksi diyelim, tamamı rakam olanlar ve eksi tamamı harf olanları çıkarmaya çalışalım. Öncelikle tüm durumumuz elimizde 3 tane harf ve 4 tane rakam olduğu için toplam eleman sayımız 7 olurken 7, 6, 5 ve 4 şekilde bunları sıraladığımızda arkadaşlar dördünün de rakam olduğu durumda 4 tane rakamımız olduğu için buraya 4 tane, buraya 3, 2 ve 1 tane rakam gelmiş olur. Fakat dördünün de harf olduğu herhangi bir durum söz konusu değil. Çünkü sadece elimizde 3 tane rakamımız mevcut. Dolayısıyla zaten burası 0'a eşit olacak. Şimdi arkadaşlar buraya ortak olan 3 kere 2 6 olduğu için 4 çarpı 6 parantezine aldığımızda burası 7 çarpı 5'ten 35 olup eksi burada ise birimiz kalmış olacak. Şimdi bu ikisinin çarpımı 24 ve 35'ten 1 çıkartırsak 34 olup bu sayıların çarpımı da 816'ya eşit olduğu için cevabımız C şıkkı olur. 30. sorumuzda görünümleri aynı olan 6 ağırlığın her birinin üzerinde 1 kilo yazıyor. Şimdi arkadaşlar burada görünümler aynı olduğuna göre bu ağırlıkların birbiriyle özdeş olduğunu biliyoruz. Bu ağırlıklardan sadece 2 tanesi 1 kilo ağırlığında, gerçekten birer kilo. Diğerleri ise 2 tanesi 0.8, ve diğer ikisi ise 1.2 kilo ağırlığında bize verilmiş. Bu 6 ağırlıktan rastgele seçilen iki ağırlığın toplamının 2 kilo olma olasılığı bize sorulmuş. Arkadaşlar öncelikle toplam 6 tane ağırlığımız var ve biz bunlardan herhangi 2 tanesini seçmiş oluyoruz. Bizden istenen ise toplam ağırlığın 2 kilo olması. Burada iki ağırlık toplamının 2 kilo olabilmesi için ya bunların birebirlik olması gerekecek. Dolayısıyla bu iki taneden ikisini de alacağız. Veya biri 0,8 biri 1.2 olursa bunların toplamı da 2 kiloyu vereceği için bu durumda bu iki taneden bir tanesini ve bu iki taneden de bir tanesini aldığımızda toplam ağırlığımız yine 2 kiloya eşit olacaktır. Şimdi hesaplamalarımızı yapmaya çalışırsak 2 kere 2 4 olurken 2'nin ikilisi 1'e eşit, yani payımız 5. 6'nın ikilisi ise 6 5 bölü 2 dersek arkadaşlar 15'e eşit olup sadeleştirmemizi yaparsak pay ve paydamızı 5'e böldüğümüzde cevabımız 1 bölü 3'e eşit olur. 31. sorumuzda AB BC'ye dik olmak üzere şekil 1'de verilen ön yüzü sarı arkası mavi renkli olan üçgen biçimindeki kağıt AD boyunca katlanınca BB üssü noktasına geliyor. Arkadaşlar öncelikle bu açımızın 90 derece olup buraya 90 derece olarak geldiğini biliyoruz. Yani şu an elimizdeki mevcut veride burası 70-90 olduğuna göre buradaki açımız 20 derece. Yani burası da 20 derece olurken katlandığında buraya gelecektir. Dolayısıyla buradaki açımız 40 olup yani ADB açımız da 50 dereceye eşit olacak. O zaman katlama açısı olduğu için burası da 50 dereceye eşittir dersek bizden istenene bakarsak ADB açısı sorulduğu için cevabımız 50'ye eşit olur. 32. sorumuzda 120 santim uzunluğunda olan şerit 20, 15 ve 12 ile ters orantılı 3 parçaya ayrılıyor. Arkadaşlar buradaki sayıların en küçük ortak katı 60 olurken biz buraya 60K dersek burada 20 ile ters orantılı olan 3K, buranın 4K, buranın ise 5K'ya eşit olması gerekecek. Ve bunlar uç uca eklenerek aşağıdaki üçgen oluşturulduğunda 3, 4 ve 5'in katları olması aslında buradaki bir açının 90 derece olup hipotenüsün kesinlikle 5K'ya eşit olması demek. Yani kısa olan 3K, bir diğer dik kenarımız 4K olurken bu şekildeki toplam uzunluk 120 santim olduğu için 12K eşittir 120 dersek K değerinin 10'a eşit olduğunu elde etmiş oluruz. Yani arkadaşlar 30, 40 ve 50 santimlik uzunluklarımız olacak. Üçgenin en kısa yüksekliği kaçtır diye sorulmuş. Arkadaşlar en kısa yükseklik en uzun kenara inmek zorundadır. Dolayısıyla burada en uzun kenarımız 50 olurken buraya inen yüksekliği bulmak istiyoruz. Şimdi 30 ile 40'ın çarpımının yarısı bize bu üçgenin alanını verirken Aynı zamanda taban çarpı yükseklik bölü 2 de bu üçgenin alanı verecek. Bu durumda sadeleştirmelerimizi yaparsak 6 çarpı 4'ten buradaki yüksekliğin 24'e eşit olması gerekecek. Arkadaşlar şekildeki üçgen 1, 2, 3, 4 numaralı yerlerden kesiliyor ve yükseklikler birbirine eşit. Yani yüksekliklerin birbirine eşit olması aslında buradaki uzunlukların birbirine eşit olması demek. Şimdi burada bize alanlarla ilgili bir şeyler sorulduğu için arkadaşlar bunların hepsinin birbirine eşit olduğu durumda buradaki alanlarımıza A dersek benzerlik oranımız 1'e 2 olduğu için alanlar oranı bunun karesinden 1'e 4 olup burası 4A olacak. Dolayısıyla bunun 3A'ya eşit olduğunu söyleyebiliriz. Aynı şekilde benzerlik oranından gidersek buradaki alanlar 1, 3, 5 ve 7 olmak üzere tek sayılar olarak elde edilmiş olur. Şimdi 1 ve 3 numaralı parçaların alanları toplamı arkadaşlar bu ikisinin toplamından 6A olurken 2 ve 4 nolu parçaların alanları toplamına oranı. Yani şimdi de bu ikisini toplarsak burası da 10A olup A'lar birbirini götürecek ve ikisini de 2'ye bölersek sorumuzun cevabı 3 bölü 5'e eşit olacak. 34. sorumuzda uzun kenarı kısa kenarının 4 katı uzunlukta olan paralel kenar biçiminde 3 tane eş kartonumuz mevcut. Şimdi arkadaşlar burada her birinin geniş açı yaptığını ve bunlar birbirine eşit olduğu için 360 dereceyi 3'e bölersek her bir açının 120 derece olduğunu elde etmiş oluruz. Şimdi bize şekil 2'deki amblemin çevresi 96 birim olduğuna göre demiş. Arkadaşlar öncelikle burada buranın x, buranın 4x olduğunu, burası x ise buraya 3x kaldığını görüyoruz. O halde buradan buraya gelene kadar ki çevre uzunluğumuz 4x, 5x da 3x daha 8x olurken aynından bir tane burada, aynından bir tane daha burada var. Yani toplam çevre 24x olup bu bize 96 olarak verilmiş. O halde buradan x değerinin 4'e eşit olması gerekecek. Bize amblemin bir yüzünün alanı sorulmuş. Yani buradaki alanı bulmak istiyorsak arkadaşlar aslında burada 3 tane paralel kenarımız mevcut. Dolayısıyla 3 tane paralel kenarın alanını bulmak istiyoruz. Şimdi buradaki paralel kenarımızı şöyle tekrar resmetmeye çalışırsak bir kenar x olduğu için 4, bir diğeri 16 olurken buradaki geniş açımız 120 olduğuna göre buradaki açımız da 60'a eşit olacak. Şimdi arkadaşlar biz yükseklik bulmak istiyorsak burası 60 olurken dik indirdiğimizde 90'ın karşısı 4 ise 30'un karşısı 2 olup 60'ın karşısı 2 kök 3'e eşit olacak. Yani bu durumda bu paralel kenarımızın alanı taban çarpı yüksekliğe eşit olacak. Şimdi bunları çarparsak 6 çarpı 16 96 olurken bir de kök 3'ümüz varsa cevabımız E şıkkı olur. 35. sorumuzda yandan görünümü ABCD karesi biçimde olan küp şeklindeki bir taş A etrafında ok yönünde belirlenen yönde 30 derece döndürülüyor. Arkadaşlar öncelikle buranın AB üstüne geldiğini, yani buradaki açının 30 derece olup yani burası 60 derece olurken buradaki açılarımızın da 30-60 olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi burası 90 derece olduğu için buradaki açımız 30 dereceye eşit olacaktır. Ve karenin alanı bize 36 olarak verilmiş. 36 6'nın karesine eşit olduğu için arkadaşlar bu karenin bir kenar uzunluğu 6 birim olurken bize A köşesinin duvara olan uzaklığı sorulmuş. Şimdi 90'ın karşısı 6 ise 30'un karşısı bunun yarısı olacak. Dolayısıyla 3'e eşit olup A'nın duvara olan uzaklığı da 3 birim olarak bulunmuş olacak. 36. sorumuzda çevresi 24 olan düzgün altıgenimiz varsa öncelikle 24'ü 6'ya böldüğümüzde buradaki her bir kenar uzunluğunun 4 santim olduğunu bulmuş olduk. Ardından yukarıdaki gibi kesikli çizgiler ile köşegenler çizilip bazı bölgeler maviye boyanıyormuş. Arkadaşlar bunlar bizim köşegenlerimiz olduğu için aslında buradaki açının 30 olduğunu, dolayısıyla 60 olup aynı şekilde 30-60 derecelik üçgenler elde ettiğimizi görüyoruz. Bize mavi renkli boyalı bölgenin alanı sorulduğu için buradaki tüm alandan buradaki beyazın bir tanesine B demiş olursak tüm alan eksi 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane B'lik alanı çıkarmamız gerekecek. Şimdi buradaki düzgün altıgenin bir kenar uzunluğu 4 birimse tüm alan bir tane eşkenar üçgenin alanı 4'ün karesi çarpı kök 3 bölü 4 olurken burası düzgün altıgen olduğu için bundan 6 tane olacak. Eksi diyelim. Buradaki bir B'lik alanı bulmaya çalışırsak da arkadaşlar burada 30, 60, 90 üçgenimiz varken 90'ın karşısı 4 ise 30'un karşısı bunun yarısı ve 60'ın karşısı 2 kök 3 olacak. Şimdi buradaki beyaz üçgenin bir tanesinin alanı 2 çarpı 2 kök 3 bölü 2'ye eşit olup elimizde bundan 6 tane mevcut olduğu için artık işlemlerimizi yaparsak 24 kök 3 eksi bunları da sadeleştirdiğimizde burası 12 kök 3 olup bunların farkı 12 kök 3'e eşit olacak. 37. sorumuzda şekil 1'de verilen yamuk şeklindeki kağıt BD boyunca katlanıyor ve ikinci şekil elde ediliyor. Arkadaşlar öncelikle buradaki BAD açımız yani buranın 120 derece olduğunu, dolayısıyla katlandığında buranın da 120 olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi katlama sorularında öncelikle katlı resimle açık resmi bir arada görmeye çalışırsak, şimdi buradaki verilenleri kullandığımızda A üssü DC'yi 2 alfa dediğimizde, yani burası 2 alfa olduğunda A üssü BC alfaya eşit olacak. Yani buradaki açımız alfa olup BCD açısı ise Bunların çarpımı 6 alfaya eşit olacağı için 3 alfaya eşit olmak zorunda. Şimdi arkadaşlar şurada ok ucuna benzeyen şeklimizi ele alırsak biz buradaki 3 açının toplamının yani 3 3 daha 6 alfanın buradaki açıya eşit olduğunu yani 120 dereceye eşit olurken alfanın 20 derece olduğunu elde etmiş oluruz. Bizden istenen A üssü DC açısı yani 2 alfa olduğu için 2 çarpı 20 de 40'a eşit olup cevabımız C şıkkı olur. 38. sorumuzda Ali, Banu ve Ceyda okul bahçesine üçgen oluşturacak biçimde konumlanıyor. Öncelikle şöyle hemen baş harflerine A, B, C şeklinde yazmış olalım. Ali ile Ceyda'nın arasına üçü doğrusal biçimde geçecek Deniz'in, yani şuraya Deniz'i geçirdiğimizde Deniz'in Ceyda'ya olan uzaklığı Ali'ye olan uzaklığının 2 katıymış. Yani arkadaşlar Ali'ye olan uzaklığına x dersek Ceyda'ya olan uzaklığı 2x'e eşit olacak. Banu ile Ceyda'nın arasına geçen Efe de yine üçü doğrusal olacak biçimde geçiyor. Daha sonra Banu ve Deniz'in Ali ile Efe'nin bulunduğu noktalar arası tebeşir ile doğrusal olarak çiziliyor. Şimdi Banu ile Deniz'in ve Ali ile Efe'nin bulunduğu noktaları şöyle doğrusal olarak çizdiğimizde çizgilerin kesim noktasına yani buraya da Kaan geçiyor. Arkadaşlar Kaan Ali ve Efe'ye eşit uzaklıktadır denmiş. Yani buradaki uzaklıklar eşit olduğuna göre aslında burası bizim orta noktamız olacak. Yani bu durumda orta tabana gitmeye çalışalım. Şimdi arkadaşlar burada KD'ye paralel bir şekilde bunu devam ettirirsek bunlar birbirine eşit olduğu için bu uzunluklar da eşit olacak. Yani burası x olurken 2x'ten x'i çıkarttığımızda buradaki uzunluğumuz da x'e eşit olacaktır. Şimdi paralellikten bunlar birbirine eşit, dolayısıyla bu yine bizim orta tabanımız olup bunlar da yine x'e 2x, y'ye 2y benzerlik oranı 1 bölü 2 olduğu için birbirine eşit olacaktır. Şimdi bize Efe'nin Banu'ya olan uzaklığı yani y, Ceyda'ya olan uzaklığının ki bu da y olduğu için kaç katıdır diye sorulmuş. Bunlar birbirine eşit olduğu için bir katı olacak. Seda annesine hediye bir biblo alıyor ve içi boş kare dik piramit şeklinde bir kutuya koyuyor. Arkadaşlar burada kare bir piramidimiz mevcut ve taban alanı 144 yani 12'nin karesi olduğu için tabanımızın bir kenar ayrıtı 12'ye eşit olacak. Bir de yanal alan 240 olarak verilmiş. Arkadaşlar bu piramitte yan yüz yüksekliğine h üssü dersek buradaki bir üçgenimizin alanı 12 çarpı h üssü bölü 2 olurken elimizde bundan yanlarda 4 tane mevcut olduğu için buradaki alan bize 240 olarak verilmiş. Şimdi sadeleştirmemizi yaparsak buradan h üssü değerimiz 24 ile 240'ı sadeleştirirsek 10'a eşit olarak bulunmuş olur. Yani biz buranın 10 olduğunu biliyorsak taban üzerine konulan biblonun ucu hediye kutusunun tepe noktasına geldiği için bize biblonun boyu, yani aslında buradaki cisim yüksekliği sorulmuş. Şimdi burayı dik üçgen içinde elde edebilmek için bunu çizersek burası tabanın ağırlık merkezine indiği için 6'ya 6 ayıracaktır. Dolayısıyla buradaki dik üçgene bakarsak hipotenüs 10, bir dik kenar 6 olurken buradaki yüksekliğimiz 8'e eşit olacaktır. 40. sorumuzda hacmi 216 olan küp şeklinde bir hediye paketimiz var. Arkadaşlar 216 A'nın kübüne eşitse bu 6'nın kübüdür. Dolayısıyla bu küpün bir kenar ayrıtı kesinlikle 6 birime eşit olacak. Şöyle bir küpümüzü resmetmeye çalışalım. Şimdi bu paketi dikdörtgenler prizması biçiminde bir kutuya koyarak saklamak istiyor. Bu kutu aşağıdaki uzunlukları verilen kutulardan hangisi olamaz diye sorulmuş. Arkadaşlar 6, 6, 6'lık 3 ayrıt 8, 7 ve 7'den her biri daha küçük olduğu için buna konulabilir. Aynı şekilde 6, 6 ve 6 verilen yine 3 ayrıttan küçük olduğu için bunun da içine girer. 8, 8, 8'in de içine girerken burada dörtlük bir ayrıtımız mevcut. Biz dörtlük bir ayrıta altılık bir ayrıt koyamayız. Dolayısıyla buradaki kutumuz D şıkkı olamaz.